Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, mega yani böyle zengin bir ev oyunu var. Bu oyunda arkadaşlar sizinle beraber yani ve arkadaşım Aras'la beraber video çekeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Ben de evimdeyim.
Şu an arkadaşlar Aras evde. Ben, ben de evdeyim şu an. Aras şu an e, evini düzenleyebilir. Yani bilmiyorum. Ben evimi düzenlememe gerek kalmadı çünkü bütün her yer bitti arkadaşlar. Yani ben size gezdireyim arkadaşlar e, rahat bilmeniz için. Yani tanımanız için ev nasıl bir şey oldu. İşte böyle böyle bir şeyler var böyle. Yani misafir geldiğinde mi böyle oturuyorsunuz, bir kahve falan içiyorsunuz. Burada da böyle denizimiz var. Ay deniz diyorum. Şey, havuz havuz. Burada da Robux'lu e, şeyler var. Tablolar herhalde, bilmiyorum. Tablo olabilir. Burada da yine bir oturma odası.
Arkadaşlar ben ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Evet. İlk defa oynuyor. Bir daha ooo, uf, ben burayı hiç görmemiştim. Hiç görmemiştim ben burayı. Meğersem burası böyle bir yermiş. Ben de diyorum acaba buraya girsem mi? Ama sonradan bir baktım mutfakmış. Ev, evde çift çift mutfak var. Diye yani bunu ne için koymuş olabilirler Aras sence?
Bilmiyorum.
Benim tahminimce e, şimdi buradaki mutfak bozuldu, yani bütün eşyalar bitti. Buradaki mutfağa girip buradaki bütün her, e, şeyleri kullanabiliriz mesela. Ya da musluk bozuldu. Diğer mus e, diğer mutfağın musluğunda ya sebze yıkarız ya da meyve yıkar yeriz. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada ben yürüyerek evime gitmek zorundayım çünkü arabam yolda sıkıştı.
evet. Biz videoyu başlatmadan arkadaşlar arabası sıkıştı. O yüzden gelem e, a, arabayla yürüyerek e, yani arabayla gelemiyor. Şu an arabanı arabayı ben göremiyorum. Nerede ya? Bir yere sıkıştırdı. Sıkıştı ama araba. Ha. Şu arkadaşlar kafamın üstündeki yere sıkıştırdı. Şu kafamın üstündeki yere. Oraya sıkıştırdı. Yani e, bir an bir anda böyle oyunda aksilikler oluyor. Ve sonra insan sinirleniyor. Yani niye o arabayı oraya sıkıştırdım diye. Bu nasıl bir ışıktır ya? Ya değişik değişik ışık modelleri bulmayın artık. Normal bir ışık koyun ya.
Garip garip ışıklar buluyorlar arkadaşlar. Burada da işte giyinme odası. Ama hiçbir kıyafet.
Arkadaşlar şimdi ben evime gidiyorum. İki saattir gelemedim. Şimdi geldim. Tamamdır.
Arkadaşlar burada buradaki e, kıyafet, bunlar aslında kıyafet ama hiçbir kıyafete benzemiyor. Yani dondurma şeylerine benziyor. Hani şu, şu dondurmacılarda şey vardır ya. Anladınız siz. Ondan vardır ya, ona benzer gibi bir şey yapmışlar. Yani hiçbir kıyafete benzemiyor.
Arkadaşlar ilk defa e, ilk defa hikaye videosu çekmiyoruz. İlk defa video e, oyunu çekiyoruz.
Evet, oyun videosu.
Yani video oyun videosu.
Ben de arkadaşlar zaten e, tek sürekli tek başıma video çek e, video oyun videosu çektiğim için Aras da bana yardımcı oldu ve ikimiz şu an çekiyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben e, paramı çekeceğim. Acaba kaç T L birikmiş? Merak ediyorum. Uzun uzun süredir eve gelmediğim için.
Aras, e, ben arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Arkadaşlar eğer e, yirmi dört saat tek renk videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bu
Arkadaşlar seksen iki seksen iki bin T L gelmiş. Ya seksen iki bin T L.
Uy! Aras çünkü uzun zamandır hiç evin e, evinle uğraşmadığın için o kadar para gelmesi normal. Çünkü hiç evine gelmemiştin. Sürekli benim evimdeydin. Burada da çiçek var. Aa, mum gibi çiçek, bu ne? Aras, evde mum gibi çiçek var. Koskocaman T V. Bu evde daha kaç kat var ya?
Ay benim evime gelsene.
Efendim?
Arkadaşları benim e, evimi de tanıtırsın.
Tamam. Arkadaşlar e, şimdi Aras'ın evine gezeceğiz. Hemen şöyle ben atlayayım. Hop. Hop. Tamam. Kestirme buldum yani. <laughs> Dur.
Arkadaşlar şimdi ben bekliyorum. Paramın yüz bin olmasını bekliyorum. İki, ikinci garajımı yapacağım.
Yani garaj, yani arkadaşlar garaj e, dediği yani hani şu arabaları koyma yeri var ya, orayı de- demek istedi Aras.
Yani yüz bin varmış.
Anlamayanlar için söyledim. Yani şunları diyor arkadaşlar. Bunları. E, beyaz gri şeyleri.
Arkadaşlar şimdi paramı biriktiriyorum.
Şimdi ben Aras, ben şu an geliyorum. Arabayı çalıştırdım ve geliyorum.
Tamam.
Keşke bu arabayı almasaydım ya. Ben niye sürekli aynı arabayı seçiyorum ya?
Arkadaşlar şimdi yüz bine doğru gidiyorum. Dolar, yüz bin dolar.
Arkadaşlar tabii siz görmüyorsunuz şu an Aras anlattığı için. Şimdi e, gerçeğini göreceksiniz. Yani ne yaptığını göreceksiniz. O zaman daha rahat an- anlayabilirsiniz.
Paramın birikmesini be- e, bekliyorum.
Evet, şu an geliyoruz arkadaşlar. Çok yaklaştık. O, arkadaşlar e, bu oyuna giremiyorsanız belki e, tüm yerler doludur. Bilmiyorum, dolu olabilir. O yüzden de gire, girmiyor olabilir. Oo, bu kız da arkadaşlar tam benim evime yaklaşmış. Çok... Araba ışıkta daha renkli gözüküyor Aras. Daha güzel gözüküyor. Tekerleklerini görüyorum.
Ha.
Tamam, geldim.
Arkadaşlar şimdi yüz binlik yeri ar- arıyorum.
Of.
Şimdi al- alıyorum.
Evet, buradaki garaj şeyini de alıyor. Tabi arkadaşlar e, dediğim gibi Aras bu oyuna yeni başladığı için e, evde böyle.
Ve aldım.
Yani sakın gülmeyin.
Ali
Yorumlarda da kötü yorumlar yazmayın. Yorumlara kötü yorum yazmayın lütfen. Yoksa bilmiyorum, kapatabilirim. Çünkü e, kanal gidişine göre, yani kanalın e, kanal nasıl iyi, iyi mi gidiyor, yani like sayısı çok mu, ona göre ben kanalı bırakacağım ya da video çekmeyi bırakacağım. Belki de bırakabilirim. Bilmiyorum. Onun hakkında
arkadaşlar ben şimdi tekrardan bir tane araba alacağım. Şu an paramı biriktiriyorum.
ara dur Aras'ın parasına bakacağım.
Acaba
Um, arkadaşlar şu an binlere çıkmış.
doksan bin T L'lik arabayı almaya karar verdim.
Binde şu an. Şu an arkadaşlar binde. Aras, senin şu an kaç paran var?
yedi bin üç yüz on altı e, yedi bin üç yüz on altı e, yedi bin üç yüz on altı T L yani dolar.
Hmm. Ama arkadaşlar düşünsenize, benim bu şu an oyundaki param e, dünyadaki o T L'ymiş. Ben hepsine yollardım. Ama ben şu an Aras'ın parasını alamıyorum. Çünkü onun evi. Ev, eğer Aras evini kapatırsa arkadaşlar ben e, girebilirim. Çünkü şuradan zıplayabilirim. Bakayım zıplıyor, zıplanıyor mu?
Arkadaşlar ben şu an paramı biriktireceğim.
Zıpla, zıplayamıyorum.
Arkadaşlar Aras'ın
Arkadaşlar keşke keşke oyunda
Arkadaşlar burada Aras'ın sesi böyle bazen e, değişik geliyor videolarda. Onun nedenini söylüyorum. Çünkü arkadaşlar biz Aras'la telefon e, telefonda arıyorum. O yüzden öyle yapıyoruz. O yüzden böyle sesi e, bir kapanıyor, o donuyor. O yüzden öyle oluyor. Yani sakın videolarımı glitchlemeyin. Burası. Aras, bir yanıma gelir misin? Merdiven altına, merdivenin altına.
geliyorum.
Gel, gel kapının oraya. Hah, gel.
Gel.
Bana gel bana. Yanıma gel. Bak şimdi burada ben buraya girmiştim ya.
Gel.
Kendi evimi göstermiştim. Orası e, evi evi iyice geliştirdiğinde burası böyle çukur oluşacak burada bir tane.
Evet.
Oraya orada da işte böyle bu gösterdiğim şeyi yapabilirsin ama evinin daha çok gelişmesi gerekiyor.
Anladım.
Hem de çok gelişmesi gerekiyor. Arkadaşlar burada Aras'ın evi de harika oluyor şu an. Ben beğeniyorum ama zaten arkadaşlar herkesin evi çok güzel. Yani e, herkesin evi aynı ve içleri de süper. Arkadaşlar şu şeye bakın. Bu nasıl bir şey? Ar- Aras gel.
Şey ısıtmak için ev.
Aras keşke mutfak olsaydı. Sen de, senin şu an mutfağın olsaydı keşke. Şey yapardın, kahve yapardın böyle. Şöyle otururduk, kahve içerdik.
Evet ya.
Ama Aras sana bir şey söyleyeceğim. Bu koltuk e, koltukların neden masalar çok uzak? Baya baya uzak ya. Bak bu koltuğa oturdum. Tamam yakın olabilir. Ama buraya diyelim bu armut koltuğa birisi oturdu. Nasıl alacak o kahveyi? Bir iki adım yürü, bir iki üç adım yürüyerek gidecek, alacak. Sonra tekrar oturacak. O zaman yani o yüzden kahvesini yanında tutması gerekiyor. Bu nasıl bir ışık ya?
Benim mutfağım acaba nerede olacak ya?
Üst katlarda.
Ha.
Ya üçüncü ya dördüncü katta olacak o. Bu evler kaç katlı ya?
Neyse ben doksan bin dolar, do, doksan bin doları bir, bir, biriktiriyorum.
Aras bakalım. Oo. Aras burada bak, bu para sana çok gelebilir. Aldığında çok küçük bir para geliyor. Bana da aynısı oldu. Yani şöyle bir milyon iki milyon tane para geliyor. Ondan sonra bitiyor. Yani çok az geliyor.
Çünkü dolar yani bu.
Ha.
Aras düşünsene, İngiltere'de e, dolar yerine T L var. Türkiye'de de T L yerine dolar var. Ne yapardın?
Giderdim. Giderdim bakkaldan istediğimi alırdım.
Evet, mesela arkadaşlar atıyorum atıyorum beş dolarınız var.
Alırdım bakkaldan.
Orada bütün istediğinizi alabilirsiniz. Yani e, bir tane cips, bir tane çikolata falan alabilirsiniz yani. Çünkü dolar e, İngiltere'ler beş doları çok küçük görüyorlar. Ama biz çok büyük görüyoruz. Çünkü e, bizim ülkemizde dolar yüksek. Yani beş dolar bir on yirmi dolar e, T L değerinde yani.
Hatta
Çok para ediyor.
yok on üç T L bir, bir dolar şimdi on üç T L olmuş.
Oy, dolar yükselmiş peki. Aras, daha bu evde çok yapılacak şey var Aras. Yani ben bu evi bu evi zaten arkadaşlar üç dört yok ya, üç dört değil. Bir on dört günde falan bitirdim yani. Çok zor çünkü yüz tane katı var. Her, her birini yapmak beni çok yordu. Arkadaşlar e, benim arabam nerede? Yoksa ben arabamı kaybe arabayı mı yanlışlıkla şey yaptım? Nerede araba ya? Aras, arabam kayboldu.
Herhalde o Herhalde, e, be, herhalde spamladım.
Yo, spamlamadım ki. Spamlamış da olabilirim Aras. Dur bir bakayım. Ay, <laughs> yanlışlıkla e, çık tuşuna basacaktım. Reset'e basacağım. Basacakken. Heh, geldim.
Dur ben de arabamla geliyorum.
Aras!
He?
Şu an bir tane arabayı almak için o kadar çok para birikti ki. Ferrari'yi almak için beş bin dolar. Hadi çok az kaldı lütfen. O zaman biraz daha bekliyoruz.
Ben senin evine geliyorum ha.
Tamam. Sen e, Aras istersen benim evimi gezebilirsin. Çünkü ben e, biraz gezintiye çıkacağım param yükselsin diye.
Ben de ya. Ben senin evine.
A- Aras, Tesla'nın başka bir modeli çıkmış. Dur bir Tesla alayım. Tesla'nın rengini değiştireyim. Resimindeki gibi yaptım ya arabayı. Karanlıkta da sipsiyah duruyor. Önce arabayı... Ya!
Ben mavi, e, arabamın rengini bu arada ben mavi yaptım.
Tamam, ara, ara, arabayı çalıştırdım. Bakın şu an biraz e, mavi gibi görüyoruz. E, beyaz gibi görüyorsunuz ama beyaz değil. Siz öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yaklaştırdım. Beyaz. Bakın.
Burada öncelikle senin park yerin nerede? Oraya park edeyim arabamı.
Efendim?
Senin park yerin nerede?
Dış, dışarıda.
Ya dur beni götürsene.
Ama istersen benim evimin e, şeyini kapatıp e, koyabilirsin.